Anlayabildiğimiz kadar varız. Anlayabildiğimiz kadar güçlüyüz ve ağlayabildiğimiz kadar anlayabiliriz. <laughs> Birçoklarımız için de ortalamanın altında veya ortalamada olan ailelerin çocuklarına karşı bir şuur enjekte edebilme, onları bir ikaz edebilme bakımından da çok daha zor şartlarda yaşayan mesela Afrika'nın birçok bölgesinde, Asya'nın, Orta Asya'nın, Uzak Asya'nın birçok bölgesinde bazı turlara katılmaları fena olmaz. Yani sen, hani biraz şey yapayım, acite ederek söyleyeyim. Şofbenden suyun iyi ısınsın diye akıttığın miktar var ya, soğuk su akıyor akıyor sonra ısınacak ya.
Hı hı. Evet.
O boşa akıttığın suyla bir hafta geçinen aileler olduğunu bilsen iyi olur. Yerinde görsen de iyi olur. Yani sofrada 3-5 çeşit, 8-10 çeşit, 20 çeşit nevale arasında seçim yaparak bir kısmını da çöpe göndererek kalkıveriyorsun ya, gayet de normal geliyor ya sana. O attıklarınla geçinecek, çok da mutlu olacak insanların varlığından haberdar olmak iyi olur.
Yerinde görmen iyi olur.
Yerinde görmen iyi olur. Ya seyahat et, sıhhat bul, ruh sıhhati bul burada mesela, akıl sıhhati bul.
Sıhhat.
Biz biraz böyle işte insanın o en zayıf yanı, alıştığı rahat hakkı gibi geliyor. Bunu çantada keklik, o zaten benim tarzında. Bu defa ileriye bakıyor, o genel kural işliyor işte. Maddiyatta sizden geride olanı görürseniz, maneviyatta sizden ileride olanı görürseniz mutlu olursunuz ve doğru bir hayat tarzı seçersiniz. Sizden daha zor durumda olanları görmeden elinizdekinin kıymetini bilmeniz mümkün olmuyor.